Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere Nar Test Yayın Evimizin özenle hazırlanmış birbirinden güzel din kültürü ve ahlak bilgisi soru bankalarını tanıtacağım. Yayın evimizde başlangıç düzeyi için yeşil, orta düzey sorulardan oluşan mavi, üst düzey sorulardan oluşan kırmızı renkte soru bankalarımız bulunmaktadır. Başlangıç düzeyi yeşil, tane tane din kültürü ve ahlak bilgisi soru bankalarımızda konu özet bilgileri, konunun önemli noktalarını belirten öğretici etkinlikler, kazanım testleri ve beceri temelli sorular bulunmaktadır. Orta düzey mavi seri din kültürü ve ahlak bilgisi soru bankalarımızda konu kazanım testleri, beceri temelli testler bulunmaktadır. Üst düzey kırmızı nar tanesi din kültürü ve ahlak bilgisi soru bankalarımızın tamamı yeni nesil sorulardan oluşmaktadır. Sınıf ortamında veya özel derste dersi daha verimli hale getirmek için yeşil renkteki kitaplarımızı, konunun pekiştirilmesini ve yeni nesil sorulara geçiş sağlamak için mavi kitaplarımızı, üst düzey yeni nesil soruları çözmek için kırmızı renkteki kitaplarımızı kullanabilirsiniz. Yayın evimizin bu güzel kitaplarına gösterdiğiniz ilgi için teşekkür eder. Kitaplarımızın tüm öğrencilerimize faydalı olmasını dileriz. Herkes için Nar Test.